Eko Başarı Programı bu hafta Konya'nın Sarayönü ilçesinde sizlerle birlikte yine sektörün en iyilerinden birine Keleşoğlu Ticaret'e konuk olduk. Yanımda KELEŞOĞLU Ticaret sahibi Yunus Bey var. Yunus Bey merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
KELEŞOĞLU Ticaret'i biraz tanıyabilir miyiz?
KELEŞOĞLU Ticareti Sarayönü'nde bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurduk.
Evet.
Beyaz eşya sektörü, halı mobilya sektöründe devam ediyoruz. Sarayönü halkına hizmete devam ediyoruz.
Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak neler?
Dayanıklı tüketim malları, beyaz eşya, buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, halı mobilya grubu.
Evet.
Biz bu işleri böyle devam ediyoruz. İşlerimiz gayet iyi.
Evet.
Sarayönü halkından memnunuz. Sarayönü halkına hizmete devam ediyoruz.
Peki burada kaç metrekarelik bir alanda kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Biz burada üç kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Beş katlı yerimiz var. Alt katta beyaz eşya, üst katlarda mobilya grubu var.
Evet.
Motor satıyoruz. Motor bayimiz de var. Yerli bir motor.
Evet.
Bu işleri devam ediyoruz. İyi işlerimiz Allah'a şükür.
Çok güzel gerçekten. Sektörün zaten sevilen ve önde gelen isimlerinden birisiniz.
Evet.
Hal böyle olunca yalnız da değilsiniz. Rakipleriniz de oldukça fazla.
Evet.
Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellikler neler?
Eski bir firma olmamız ve güler yüzlü ve mallarımız arkasında e, durmamız.
Evet. Durmanız.
Evet, bunlar bizi rakiplerimizden ayırt ediyor. Ödemelerde e, gayet esnek davranıyoruz müşterilerimize.
Evet.
Bu, bu gibi e, evet, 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 evet.
Özellikler sizi rakiplerinizden farklı kılıyor. Peki bu kaliteli hizmetin bir de maddi boyutu var. Peki sizin fiyat politikanız nedir?
Gayet elimizden gelen kolaylığı yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Peşin alıp vadeli satmaya çalışıyoruz. O da bize bir avantaj sağlıyor rakiplerimize karşı.
Evet.
İşte bu gibi özellikleri devam ediyoruz.
Taşıyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki geleceğe yönelik hedefleriniz, planlarınız neler?
Şu anda Konya'da ikinci mağazamızı açtık.
Evet.
Ve üçüncü mağazamızı da açmayı düşünüyoruz.
Peki hizmet ağınız nerelerde sınırlı?
Türkiye'nin her tarafına mal gönderiyoruz.
Evet.
Fabrika teslimi, kargoyla teslim ediliyor. Bizim hizmetlerimiz Türkiye genelinde devam ediyor.
Evet. Çok güzel gerçekten.
Evet.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sarayönü'ne yolu düşen yeni öğretmenimize, öğrencilerimize hizmet etmeye devam ederiz. Buyurup gelirlerse gereken memnuniyeti, gereken kolaylığı, gereken ödeme kolaylığını yaparız. Bunlar bizim söyleyeceklerimiz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Biz de, biz de teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizi tercih ettiğiniz için Kanal T'ye çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Oldu, sağ olun.